Verecek pembemsi bir ikonla konuşmanız gereken biri varsa konuşun. Ondan sonra gideceğimiz ilk lokasyonu gösteriyorum. Bu arada bütün haritayı gezeceğiz yani. Kaçınılmaz bir son maalesef. Ondan sonra buraya geldin, direkt bak şurada cihaz var. Bunu alıyorsun. Bunu aldıktan sonra sana diyor ilgili sorunları dönüyor vesaire. Buradan sana diyor ki base'e dön. Buradan direkt ikinci konuma götürüyorum. İkinci konumumuz Vesper. Vesper'a gidiyoruz. Şu bölgeye ışınlanıyoruz. Geldiniz. Bunun ikonunu değiştirmişler. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Bakın. Parkur yeteneklerinizi konuşturun artık. Neredeydi? Burada bir yerdeydi. Heh, burada. Tam burada. Tam bu noktada. Eco Swap'a gidiyoruz. Eco Swap'ta nereye gidiyoruz derseniz buraya ışınlanıyoruz. Durun lan, sıkmayın. Biz bu bölge. Bu tarafa gitmemiz lazım. Bura bende açık değilmiş. Ben direkt buraya fast travel yapacağım. Açık olanlar buraya gitsin. Şimdi buraya geliyorsunuz. Bu kadar. Yani yapmanız gereken, burası biraz kafa karıştırıcı olabilir. Eğer açıksa ilk önce buraya gelin. Şu bölgeye. Ben buraya aga diyorum kardeşim. Neyi çıkarttım? Aga çölüne gittiğinizde, tamam mı?